Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün magnolia yaptık. Az sonra tarife geçeceğiz ama geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlara katılmayı unutmayınız. O zaman siz tarife geçin. Hoşça kalın. Merhaba, bugün magnolia yapıyoruz. 500 mg sütümüz, 2 yemek kaşığı un ve nişasta, 3 yumurta sarısı, hemen hemen çay bardağı kadar krema, bir çay bardağından biraz fazla benim bardaklarım, o yüzden bir büyük çay bardağı kadar diyorum şeker, hemen hemen 5 yemek kaşığı kadar, 10 tane 15 tane çilek, burada gördüğünüz gibi kuvertür çikolata, vanilya ve de olmazsa olmaz burçak bisküvilerimiz var. Hadi o zaman tarife geçelim. Tarifim için öncelikle 500 mg sütümü kaynama noktasına kadar getiriyorum. Ve daha sonrasında diğer malzemelerimi başka bir kapta birleştiriyorum. Sütümüz kaynarken vanilyamı ve yumurta sarılarımı çırpacağım. Öncelikle bunları çırpıyoruz. 3 adet yumurta sarısı, 1 tam vanilya. Hepsini güzelce çırpıyorum. Mikser kullanmamıza gerek yok. Bu şekilde çırptığımızda da yeterli olacaktır. Ve sonrasında şekerimi ekliyorum. Tüm kuru malzemelerimi karıştıracağım. Evet, bu şekilde. Yumurtayı çırptıktan sonra ardından kuru malzemelerimi ekliyorum. Ve bir kepçe yardımıyla hemen ısıttığım sütümden ilave ediyorum. Şuradan bir kepçe süt alalım. Şu anda sıcak olan sütümü yavaş yavaş ilave edeceğim. Çok sıcak şu anda. Bu şekilde hepsini yediriyorum. Yavaşça yumurtalarımı pişirmeden. Bu sebeple de hemen temperleme işlemi yapmış oluyoruz. Yani yumurtalarımız pişmeden temperleyerek yapacağız. Evet. Ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum.
Güzelce çırpıyoruz. Çırpmış olduğum karışımımı yavaşça ve karıştırarak sütümün içine ilave ediyorum ve pişirme yöntemine başlıyoruz. Hızlıca, yavaş yavaş hepsini bu şekilde içine aktarıyoruz. Evet, koyulaşmış olan kremamızı kenara alıyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra kremamızı ekleyeceğiz ama ondan öncesinde de kuvertür çikolatalarımı bu aşamada ekleyip içinde eritiyorum. Kremalar soğurken, yapmış olduğumuz kremamız soğurken biz de bisküvilerimizi kıralım. Ben kırmayı tercih ediyorum. İsterseniz sizler rondodan da geçirebilirsiniz. Bu şekilde minik minik parçalara böleceğim. Ardından çileklerimizi şu şekilde doğruyoruz. Hepsini bu şekilde, yani ben böyle tercih ettim. Siz isterseniz farklı modellerde verebilirsiniz. Tabii ki tercih size kalmış. Bu şekilde süsleme yapacağız.
Kremamız oda sıcaklığına geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine sıvı kremamı ekliyorum. İster makine ister el çırpıcısı kullanabilirsiniz. Ben el çırpıcısı kullanacağım. Güzelce çırpacağım. Yedireceğim bunu ona. Ve hazır olacak benim kremam. Evet, şimdi sıra geldi süsleme kısmına. Bu şekilde istediğiniz kadar atabilirsiniz. Hemen çileklerimizi içine aktarıyoruz. Ne kadar kullanmak isterseniz o size kalmış. Bazen böyle inat edebiliyorlar. Ama olsun. Ve sıkma poşeti kullandım. İsterseniz siz kaşık yardımıyla da dökebilirsiniz. Henüz sıcak olduğu için. Ve tekrar bisküviyle süslendikten sonra şöyle son süslememi de yapıp bırakıyorum. Ve işte gördüğünüz gibi benim magnolyam hazır. İnşallah beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.